Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili yay burçları için kahve falımı kapattım. Sevgili yay burçlarına dünyanın en iyimser, en iyi yürekli diyebiliriz burçlar arasında. Yay burçlarının bakalım 2021 yılı Ocak ayı fallarında neler çıkacak?
Şöyle sizler de görün diye çeviriyorum ama ilk başta böyle açınca fark etmişsinizdir ki güzel bir fal, ferah bir fal. Bence bu ay sizin artık böyle içinizin açıldığı, biraz daha ferahladığınız, sıkıntılarınız varsa ötelediğiniz bir ay olacak. Böyle bir aydınlık, bir ferah bir ay çıkmış. Umarım da öyle olur. Bakın şurada bir insan var ve bir insan böyle bir şeye durmuş ve bir şeye odaklanmış, bir şeyle ilgileniyorsunuz. Bu ay böyle hayatınızda odaklanacağınız biraz daha böyle maddiyatla ilgili bir durum oluşabilir. Böyle ya da bir olay yaşanmışsa diyeyim ya da bu bir olaya odaklanacaksınız. Böyle kafanızı eğip hatta etrafınızdaki insanlar da bakın hepiniz böyle bir olayın etrafında toplanıp bir şey için. Hani hayatınızla ilgili bir şey gerçekleşebilir ya da bir şey alabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Maddiyatla ilgili bir sorun ya da bir güzel bir şey de olabilir bu aslında. Bir şeye odaklanarak geçirdiğiniz bir ay olabilir. Hayatınızın merkezinde böyle hayatınızın içine düşecek bir şey var sanki ama kötü değil bu bence. Sorun gibi değil, daha böyle ferah bir şey. Bir maddi geliriniz artabilir. Gelirlerinizin artması için de odaklanabilirsiniz ya da yaşanan bir olay vardır ama olaya böyle odaklanıp hepiniz o hani böyle hayatınızın şey noktası, önem noktası olacak sanki. Etrafınızda ailenizdekilerle birlikte bu şeyi düşüneceksiniz ama bence her ne olacaksa güzel bir şey olacak. Hani maddi gelirleriniz artabilir. Bir yerden para gelebilir. Bir yerden maddiyatınızı, gelirlerinizi artırmak için bir şeye odaklanabilirsiniz ve ama güzel olacak sonuç olarak. Çok ferah, temiz çıkmış. Böyle ailece herkes böyle odaklanmış, ona eğilmiş bakıyor gibi çıkmış. Bakalım burada neler çıkmış. Bir kere falda böyle bir ferahlık, bir aydınlık var. Yani böyle sanki artık bu ay böyle biraz daha böyle içinizde güneş açacak, sorunlarınız varsa öteleyeceksiniz. Böyle hayata biraz daha pozitif baktığınız bir ay olacak. Sorunsuz bir insan yoktur genelde. Sorunlarımız her daim vardır ama bazen sorunları çok büyütürüz gözümüzde. Çok böyle karamsar yaşarız. Bazı aylar böyle çok takmayız, hayata odaklanırız. Hayata odaklandığınız sıkıntıları ya da sorunlarınızı ötelediğiniz bir ay gibi geldi bana. Burada böyle ayağa oturan bir insan var ama bir şeyi onarmaya çalışıyor. Bakın sanki burada bir insan var, bir şeyi onarmaya çalışıyor. Bir konuda böyle ya bir ilişkiyi düzeltmeye çalışacaksınız bu ay. Sorunlu bir ilişkiniz varsa onu biraz böyle onarmak için ya da bir işinizle ilgili bir problem varsa o problemi aşmaya çalışacaksınız. Böyle oturmuş herhangi bir şey için böyle hani bu kişiyi tamir ediyor, yani düzeltmeye çalışıyor. Bir kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili böyle bir yerde Düzeltmeye yapmak için elinizden ne geliyorsa onu yapacaksınız. Hani bazen ataletli bir durum olur. Bir süre böyle o sorunlar yaşanır, kaos olur, aşağıya çekiliriz. Mutsuzluktan elimiz hiçbir şeye gitmez, doğruyu göremeyiz, ne yapacağımızı göremeyiz. Ama bu ay sanki hani böyle biraz daha pozitif baktığınız için biraz da enerjiniz yüksek olacak ve sanki böyle her şeye el atabileceksiniz. Yani yapmanız gereken ne varsa biri için, bir şey için, bir olay için sanki böyle artık onu yapma zamanı gibi gelmiş. Hani ertelediğiniz bir konu varsa o konuya el atacaksınız. Böyle oturmuş bir şeyle uğraşıyorsunuz. Zaten odaklandığınız bir konu da vardı. Bence bu ay böyle hayata ve istediğiniz şeylere odaklanıp ilişki istedi, bu ilişkiye odaklanıp böyle tamir etme, problemleri çözme, dokunabilme, faydası sağlama ona gibi bir dönem çıkmış. Bence güzel bir ay. Sizin için çok verimli bir ay olacak. Yalnız böyle, bakın böyle burada bir kadın var sanki biraz. Kadın da böyle kalçası büyük bir kadın gibi çıkmış, oturuyor. Biraz da yaşlı bir kadın olabilir. Bir konuda kalbini kırmış olabilirsiniz. Size böyle arkasını dönebilir ya da hani ihmal ettiğiniz bir insan olabilir. Hayata ve işinize çok odaklandığınız bir dönemde onu unutmuş, ona hani görmezden gelmiş ya da önemsemiyormuşsunuz gibi hissedebilir. Böyle arkasını dönebilirse siz bu kadar çok hayata ve yapacaklarınıza odaklanırken onu ihmal ettiğiniz için biraz kalben kırılıp size böyle küsebilir, bir dargınlık yaşayabilir. Onu belli de edebilir ya da size böyle bir şey çıkmış. Aslında bu ay böyle içiniz artık kıpır kıpır olmaya başlayacak böyle. Almak istediğiniz sanki bir şeyler var. Böyle 2-3 parça halinde ev eşyası olabilir. Evlenecek birisi varsa aranızda eşya almak istiyor olabilirsiniz. Hani böyle parça parça eve eşyalar almak istiyorsanız bu ay böyle onunla ilgili planlar yapıp almaya başlayabilirsiniz. Yani en azından seçim yapabilirsiniz. Böyle sanki eve giren 2-3 parça eşya çıkmış. Mal almak isteyenler alabilir. Bakın burada da 2-3 gibi çıkmış. Burada da 1, 2, 3. Hani böyle 3 üçlenebilir bu alacağınız şey. Hani bir şey alacaksınızdır. 2, 3, 3 tane arka arkaya olabilir. Ama bunlar böyle güzel, keyifli alışveriş gibi çıkmış sizin için. Bakalım burada neler çıkmış. Şurada iki tane insan var böyle arka arkaya gelecek. Size haneye doğru gelecek. Sizinle özel bir şey konuşmak isteyebilir. Yani sanki böyle bir şey olmuş ama hani böyle size gelip resmi merceklerden de olabilir. Hani bir yerden dava da açılabilir size. Mahkemelik bir sorun da olabilir. Hani böyle hayatınızda yaşadığınız daha önceden gelen bir problem bir şey varsa sizi biri dava da edebilir. Hani böyle resmi iki tane insan karşınıza çıkmış size konuşuyor. Hani bir şeyi de konuşuyor olabilir ya da aile büyüklerinden ya da resmi. Eğer ki bekar biriyseniz böyle iki kişi resmi gelecek, sizi istemeye gelecek belki görüşme olarak. Hani bunu siz hayatınıza göre şekillendirin. Çünkü böyle iki kişi geliyor böyle ağır misafir gibi yani ama sizinle ciddi bir şey konuşuyor.
Bu ya da iş arayan biriyseniz ya da kendi işinizi yapan biriyseniz iki kişi karşısına gelecek ve ciddi bir iş teklifinde bulunabilir size. Yani böyle anladınız mı? Böyle şey gibi demek istiyorum. İki tane resmi bir şey, yani görüşme olacak. Ama hayatınıza dokunan şeyler olacak. Kötü değil, olumlu olacak sonuçları. Sizin için en azından iyi olacak, olumlu olacak. Böyle iki resmi insan karşınızda sizle ilgili bir konuda konuşacak. Bu ay böyle bence zaten yay burçlarının enerjisi çok yüksek. Genelde hani bir söz vardır ya, kızılcık şerbeti, kan kusup kızılcık şerbeti içtim gibi bir söz vardır ya, böyle hani gerçekten yay burçları o kadar enerji dolu insanlarsınız ki, o kadar çok etrafa enerji veriyorsunuz ki içinizde sıkıntınız olsa bile dışarıya yansıtmıyorsunuz. Ama bu ay hepsini de görmezden geleceksiniz. Daha böyle pozitif bir ay olacak sizin için. Böyle enerjinizin yüksek olduğu bir ay olacak. Şurada başka bakıyorum ne var diye. Tabağımıza bakalım bir de. Burada bu kadar çıkmış ama güzel bir fal çıkmış. Bazen tabakta da daha çok şeyler çıkabiliyor. Tabağımıza da bakalım. Bence güzel bir ay bu ay sizler için. Şöyle hemen tabağımızı da boşaltıyorum. Şöyle. Bakın şurada bir tane kocaman insan çıktı. Böyle oturmuş bir şey düşünüyor ve dua ediyor. Elinde sanki böyle bir Kur'an var gibi. Birisi var çok fazla bir şekilde dua ediyor. Yani hani böyle sizsiniz bu, belki istediğiniz, çok istediğiniz bir şey var ya da bir ailenizden biri sizinle ilgili çok güzel bir duada bulunuyor ama bence çok ferah, güzel bir haber alabilirsiniz. Duaların tutulduğu, hani böyle dua çıkınca şey gibi algılıyorum ben onu. Birinin duası kabul olacak. O yüzden bu dua çıktı. Sizin için edilen bir dua var. Özel bir şey istiyor olabilirsiniz. Hani bazıları böyle çok özel bir şey ister ya, çok dua eder, odaklanır ona. Ya da anne babalarımız, sevdiklerimiz bizim için bir duada bulunur. O duanın olacağı bir ay olabilir. Sürpriz bir haber alabilirsiniz. Duaların hani böyle kabul gördüğü bir ay. Bir de bakın şurada bir insan var. Şurada da bir insan var. Ama burada bakın E harfi gibi de çıkmış bu. İsminde veya soy isminde E harfi olan bir insan. Bu sizseniz sizin arkanızdan bir şey çeviriyor. Yani bir söz söylüyor olabilir, sizin arkanızdan konuşuyor olabilir, sizin istemediğiniz, hoşlanmadığınız bir harekette bulunuyor olabilir. Bu kişinin varlığını fark edeceksiniz bu ay. Size yapılan bir hata. Bakın arkanızdan bir insan bir şeyler yapıyor ve isminde bence bu kişinin E harfi var. Bakın burada F gibi de gözüküyor ama şöyle tutunca da E harfi gibi olmuş. Bu tabii şuradan da bakınca bir M gibi olmuş ama ben E ile F'ye daha çok benzettim. Bu da sizsiniz. Burada bir insan var ve sizin arkanızdan böyle bir şey çeviriyor. Sizin hoşlanmadığınız bir şeyi kulağınıza gelebilir. Yani sizin hoşlanmadığınız, sizle ilgili bir söz kulağınıza bu ay gelebilir.
Şaşırabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir kişi hatta böyle hani çünkü duruyorsunuz hiç tepki göster, şok, yani böyle şok halinde gibi bir insan durmuş böyle hiç ummadığınız biri çünkü arkanızdan bir şey konuştuğunu duyabilirsiniz ya da bir iş çevirdiğini, bir şey yaptığını duyabilirsiniz. Eğer ki çalışan biriyseniz özellikle iş hayatında özellikle arkanızdan bir iş çevirip sizi böyle daha geriye çekmek isteyen bir insan olabilir. Çünkü böyle biraz da ağaç gibi çıkmış şurada böyle bir ağaç. İşle ilgili, gelirlerinizle ilgili olabilir ya da siz ya da sizin eşinizin olabilir. Eşinizin gelirlerini gelirlerini düşürecek, işine mani olacak bir insan, arkanızdan iş çeviren, hanenizdeki gelire dokunacak bir insanın varlığı çıkmış. Ona belki dikkat etmeniz gerekebilir ama bu ay içerisinde her şey ferah. Bir de bir süredir tuttuğunuz bir şey için küçük bir patlama yaşayabilirsiniz. Hani böyle alttan aldığınız böyle çok ama ferah bir patlama. Hani böyle sizi rahatlatacak ama çok büyük bir kaosa sürüklemeyecek hayatınızda. Problem çıkmayacak ama sanki böyle bir şey bastırmışsınız, bastırmışsınız, hep susmuşsunuz, alttan almışsınız. Bu ay böyle alttan almayıp böyle bir anda patlayıp söyledim ya ben hani içimde tutuyordum, tutmayayım ben bunu söyledim dediğiniz bir şey yaşayabilirsiniz. Bazen hani biriyle ilgili bir şeyler olur, hep tutarız içimizde, saklarız ya da işte kırılmasın, darılmasın, küsmesin, yanlış anlaşılmasın, şimdi ben söylemeyeyim gerek yok falan diye hep alttan alırız ama bu ay bence sustuğunuz bir konuda susmayacaksınız. Dışarıya söyleyip fikrinizi biraz rahatlayacaksınız. Şöyle bir patlama durumu çıkmış. Ondan sonrası daha büyük bir rahatlık ama bence burada dua eden bir insan çıkmış çok büyük bir şekilde. Bu sizsiniz ya da sizin için dua eden bir insan. Bence bu ay çok güzel sürpriz, istediğiniz bir şey gerçekleşebilir. Umarım öyle olur. Pozitif düşünelim. Ben pozitif düşünmekten yanayım. Çünkü ben işte meditasyon, yoga, yüz yogası, reiki eğitimleri de almıştım. Yani enerji çok önemli, düşünme çok önemli. İşte Einstein'ın ya da bilim adamlarının kitaplarını falan okuduğumda onların da hep düşüncelerini hep ileriye dönük bir şey yapıyorlar ve hayal ediyorlar ve imgeliyorlar. Bir şeyi güzel düşünmek, onu hayal etmek çok önemli. Dualarda da aynı şekilde 5 vakit böyle sürekli dua ediyoruz. Sürekli pozitif şeyleri aslında dile getirmiş oluyoruz. Tekrara giriyoruz. İşte tekrar ediyoruz aynı şeyleri, dualarımızı. Bence dua etmek, güzel düşünmek ve güzel yorumlamak çok önemli. Gördüğünüz bir şeyi de güzel yorumlayın. Güzel olması gerektiğini düşünün. Böyle olunca zaten beyin de bilinçaltı kodlandığı için hep güzel şeyler yapmaya odaklanıyor. Üzülmek yerine çözüm bulmak, işte sıkılmak yerine o anın tadını çıkarabilmek gibi çözümler üretiyor beyin. O yüzden çok önemlidir güzel düşünmek. Biz güzel düşünelim. Zaten yay burçlarının en güzel yapabildiği şey inanılmaz pozitifsiniz. Herkese büyük enerji veriyorsunuz. Umarım o enerjinizde kendinize, hayatınıza çok güzel şeyler çekebilirsiniz bu ay. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.